Amerika Birleşik Devletleri'nde binlerce öksüz çocuk bir trene bindirilmiş ve ucuz iş gücü olmaya gönderilmişti. Tarihler 1854'ü gösterirken Amerika Birleşik Devletleri'nde korkunç bir olay gerçekleşti. 200 binden fazla öksüz, terk edilmiş ve evsiz çocuklar Amerika'nın doğusundaki kıyı kentlerinden toplandı. Sözde gittikleri yerde evlat edinilmeleri için bir trene bindirildi. Orta Batı'ya gitmek için tren yola çıktı ve her kasabada durdu. Çocuklar bir eşya gibi trenden indirildi. Kasabada bekleyen aileler onları hangisi iyi çalışır gözüyle seçerek kalanları bir sonraki kasabaya gönderdi. Tabii aralarında gerçekten bir aile sıcaklığına kavuşanlar oldu. Ancak çoğunluk için süreç böyle işlemedi. Sokaklardaki hayatın bir benzerinin içine düştüler. Proje gelen itirazlar üzerine 1929 yılında sonlandırıldı. Christian Baker Klein'in Öksüzler Treni isimli gerçek olaylardan esinlenerek yazdığı romanı da o dönemde yaşayan drama ışık tutuyor. Daha fazlası için Baroot'u takip etmeyi unutma.